Keşke biraz daha baba oğul olmayı başarabilseydik be baba. Keşke duvarlar örmeseydin. Keşke sevgini bu kadar gizlemeseydin. Ben biliyorum ama keşke biraz daha gösterseydin. Baba vurma baba! Baba vurma!
Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun, tekrar dünyaya gel. Yine seni babam olarak seç. Oy canım kızım.
Hiç düşünmedin mi? Gökhan'ın parası yoktu. Nasıl ödedi? Senin kredi kartınla işte. Scorp bunu Face'te paylaşırsa ben iptal.
Küçükken beni çok severmişsin. Sürekli parka götürmüşsün. Keşke şimdi de öyle olabilsek baba.
Gerçekten yanında olmayı bazen çok özlüyorum. Balkondaki tek atmalarımız özellikle akşamları çok canım istiyor. Ama neden Ankara'ya dönmek istemediğimi anlamıyorsun. Anlamak istemiyorsun. Kızıyorsun. Bazı şeyler için kalbimi kırıyorsun. Belki ben de kırıyorum. Ama hayatımda iyi ki keşke dedirtmedin bana. İyi ki varsın.
Baba, ben aslında yurtta kalmıyorum. Erkek arkadaşımın evinde kalıyorum. Yurt parası cebime
Her baba kızı gördüğümde seni bir parça daha çok özlüyorum.
Sürekli evden git diye dua ediyorum. Çoğu zaman arkandan beddua etmiştim. Gizlediğin sevgiyi öyle hissediyorum ki sen olmazsan yaşayamam baba.
Babacım merhabalar. Şimdi ben sana para isteyip duruyordum ya. Onlarla kendime yemek falan almıyordum. Ben paralarla kendime uçak bileti alıyordum. Sevgilimin yanına Antalya'ya kaçıp duruyordum. Babacım ben şehir şehir gezdim ama sen beni İstanbul'da biliyordun. Olsun babacım.
Babacığım, babalar günü kutlu olsun, seni çok seviyorum.